Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir görüşünüzü alalım abi. Ee, Abi Berat Albayrak açıkladı. Ekonomi e, iki bin yirminin ilk çeyreğinde yüzde dört buçuk büyüdü. Sizin ekonominiz büyüdü mü? Nasıl buluyorsunuz bu açıklamayı?
Ee, şikayetçi değiliz. Bizim ekonomimiz de büyüdü yani.
Büyüyor diyorsun.
Büyüyor.
Nasıl büyüdü abi? Hangi yönde büyüdü?
Her yönde büyüyor. Mesela o hangi yönde söylediyse aynı şekilde bizde büyüyor.
Doğru diyor diyorsun.
Doğru.
Çok teşekkürler.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, kendime yakıştırmıyorum. Y- Yalan söylüyorlar. Neresi büyümüş?
Büyümedi diyorsun.
Yok.
Neden böyle bir açıklama yapıyorlar o zaman abi?
Neyse, yorum fazla şey yapmayayım. Biliyorsun, millete bir ton ceza veriyorlar. Şu anda bunlar onu yapıyorlar.
Vallahi adam ekonomiyle de övünmüyor da damat olmasıyla övünüyor. Onun idare ettiği ekonomiye göre her şey yolunda ama hiçbir şey yolunda gitmiyor.
Niye böyle bir açıklama yapılıyor abi sizce?
Swap yapacak piyasa bulamadım.
Evet.
on beş milyar doları Katar'a verdin. Şimdi Katar bu parayı ne yapacak? Senin bozduramadığın parayı ne yapacak? Araştırdım, birkaç yerde okuduğum kadarıyla karşılığında verilen yüz beş milyar T L ile Atatürk Havalimanı'nın Katarlara satıldığı söyleniyor. Büyük inşaat projesi yapılacağı söyleniyor. Bakalım üç beş gün sonra kokusu çıkar herhalde. Teşekkür ederim.
Yani ekonomi büyümüş, sizin ekonominiz büyüdü mü diye soruyorum.
Benim benim durumum iyi.
İyi diyorsun.
Ha. Ama Türkiye'nin durumunu bilmiyorum.
Türkiye'nin on sekiz yıldır hiçbir ekonomisi büyümemiştir. Hükümetlerimiz eğer on sekiz yılda dört yüz milyar dolar borç aldı da dört tane fabrika yapamamışsa bunun ekonomiyle ilgisi olmaz. Ben bankada emekliyim, ekonomiyi de iyi bilirim, ticareti de iyi bilirim, insan ilişkilerini de iyi bilirim. Hiçbir partiye kayıtlı değilim ama bunlar gibi hoca da olmaz, bunlar gibi hafız da olmaz. Ben amentümü de bilirim. Babam da hafızdır. Namaz kıldırmıştır otuz beş yıl. Para almamıştır. Para olmaz der. Dinde para olmaz. Dinin esas üç temeli vardır. Çalışmak, ahlaklı olmak, temiz olmaktır. Diğeri teferruattır. Kur'an-ı Kerim'de aynen böyle yazar.
Evet.
Bunlar doğru söylemiyor. Söyleyeceğim bu.
Peki neden bu şekilde bir açıklama yapılıyor abi? Büyümüyorsa neden büyüdü diye bir açıklama yapılıyor.
Şimdi başka türlü konuşayım da konuşmam yani. Ee, şey, sakıncalı olur belki.
Evet.
Mesela bir Arjantin değil mi? Arjantin'de hükümetler satıldığı için Arjantin'in durumunu biliyoruz.
Evet.
Ama burada tabii hükümetimiz satıldı mı satılmadı mı onu bilmem ben. Diyemem de. Öyle bir şey de diyemem. Ama yanlış yapıyorlar. Yanlış yoldadır. Bir ülkenin ekonomisinin iyi olabilmesi için bir önce tarımıdır.
Tarımı, hayvancılığı iyi olmayan, geliştirilmeyen, onların sanayisi vardır, endüstriye vardır. Yani ben bunları açarım. Çok açarım bunu. Yani çok detaylı şekilde açarım. Atatürk'ümüzün dediği gibi endüstri, endüstri ilimdir, bilimdir. Evet. Tamam. Bu şekilde yürümediğimiz müddetçe, bu dinin, dincilerin hegemonyasından da kurtulmadığımız müddetçe biz asla ileriye gidemeyiz. Adam ne demiş? Peygamberimiz ilim içinde de olsa oku demiş değil mi? Ha. Bir kelime öğretenin kırk yıl kölesi olurum demişler değil mi? Bitti. Cahillik, cahillik, cahillik. Cahillik yenemediğimiz müddetçe baştakilerimiz de cahildir. Ve kendi sepetlerini doldururlar. Atatürk hiçbir mal varlığı götürdü mü? Götürmedi. İnönü hiçbir mal varlığı götürdü mü? Götürmedi. Kazım Paşa götürdü mü? Götürmedi. Bitti. Biz bunlar kötü söylüyorsak bu olmaz bu. Bu dinen de olmaz, sosyalde de olmaz. Biz barış, barış, barış. Ne güzel söylemiş Atatürk'ümüz. Dünyada su, cihanda su. Yani barış, barış, barış. Bitti.
Tarımdan bahsettiniz az önce abi.
Evet.
E, Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli bir açıklama yaptı bu tarımla ilgili. E, Avrupa'da e, sayılı ülkelerden birisiyiz dedi tarım konusunda. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Avrupa'da biz, biz birinci olabiliriz. Birinci değiliz. Çünkü biz üretmekle meşgulüz. Eğer bizim yaylalarımız hayvancılıkta mahrum kalmışsa, ben Konyalıyım. Konya ovamız boş kaldıysa, ben Aydın'da dediğimi bilirim. Aydın'da pamuk tarlalarımız boş kaldıysa, Adana'da pamuk, pamuk tarlalarımız boş kaldıysa, bir Güney Kap projesini geliştirmemişsek, bak Güney ta Cumhuriyet'ten bu yana on sekizde bir kuruş yatırım yapılmamıştır.
Evet, Güney Anadolu.
Ya sulu tarım olarak. Onun için geriyiz ya. Yani doğru söylemiyorlar. Ya söyleyeceğim bu. Doğru söylemiyorlar. Bir insan doğru söylemeyebilir ama bir yere gelir, ben burada doğru diyeceğim der. Biz bunlarda yanlış yaptık. Biz tarımı, hayvancılığı, kooperatifçiliği desteklememiz lazım. Bunları eken, dikenleri desteklememiz lazım diyecek ki geriye dönecek, yatırım yapacağız. Avrupa'da Avrupa'daki geçebiliriz belki. Ama geçebilmemiz için yakalayamamız lazım. Onlara yani parasal destek, halkın anlayacağı şekilde parasal desteği vermemiz lazım. beş hayvansa, on hayvansa, yüz hayvansa yetiştirmemiz lazım. Eğer bir ülke kısaca hayvan ve tarımda geri kalmışsa diğeri hiçbir şeyde ileri gidemez. Niye? Onlar endüstriye getirir. Endüstri bilimi getirir. Büyük anlamda ya dört K beş K dedikleri, anlatabildim mi?
Evet, doğru.
E, gençlerimiz gelişir. Sosyalleşir. E, sağlıklı, sağlıklı bir gençlik sağlıklı eğitimden geçer. Sağlıklı eğitim olmayınca da olmaz. Ya kısaca. <laughs>
Son olarak efendim, e, bu pandemi süreci bittikten sonra Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz?
Evet.
Ben yetmiş beşte bankaya girdiğimde biraz da altyapım vardı tabii haliyle.
Evet.
Dedim ki ülkemizin parası işsize de işliye de yeter. Yani bunun mutlaka o zaman kuru yetmiş beş, bin dokuz yüz yetmiş beş dediğim Temmuz'dan sonra girdim bankaya ben.
Evet.
E, altyapıda olduğu için ben nasıl çalışabiliyorsam çalışmayan da mutlaka o paradan hakkını alması lazım. Ülkemizin, Türkiye'nin bütün insanlarına bakacak kapasitede e, ekonomisi vardır. Parası vardır. Ve buna bulunur.
Evet.
Bulunur. Bir önce dediğim gibi eğer temizlik temiz olmazsa, ahlaklı olmazsak, çalışmazsak, yani ahlaklı sadece cinsel yönü değil, tüm boyutlar, onların hepsi vergidir.
Tabii genel anlamda.
Ya çalışmada, temizlikte, ahlakta olmazsak bizim ülkemiz ileri gidemez. Doğru söylemiyorlar, yanlış söylüyorlar. Aynı dediğim gibi bu ülkenin çalışmayan, yani çalışma hakkı vardı, çalışmayanın da bir o kadar hakkı vardı. Avrupa, Avrupa diyorlar. Avrupa uçmuş ya. Avrupa uçmuş ya. Avrupa'nın biz adımını atarız. Ama onlar da yakalayabiliriz. Dediğim gibi üç ana şeye bir kere olmamız lazım. Temizlik, çalışmak, hedef. Yalan söylemeyeceğiz. Dinde yalan olmaz.
Evet.
Dinde para olmaz. Dinde siyaset olmaz. Okulda siyaset olmaz. Olmaz. Kavga olmaz bir kere.
Tabii.
Bir kere bak. Düşünün bir partiler kavga kavga. Kavgadan besleniyorlar. E niye kavga yapıyorum ya? Benim dinimde kavga yok ki. Benim sosyalimde kavga yok. Büyük peygamberimiz de barış demiş, Atatürk'üm de barış demiş. Kısaca bu. Dünyada su, cihanda su, barış, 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 çalışmak, temiz olmak, ahlaklı olmak. Ha, teşekkür ederim.
Valla hangi ekonomi büyümüş ki biz hiç göremiyoruz ekonomi büyüdüğünü. Sayın Albayrak şeyden baz aldı herhalde. Pandemi öncesi.
Evet.
Amerika'da beş buçuk beş gerileme var. Türkiye'de dört buçuk büyüme var.
Evet.
Yani bu şu ortamda ne kadar inandırıcı.
Neden böyle bir açıklama yapmış olabilir abi? Neye dayanarak ya da?
E ne yapsın ülkeyi işte böyle bir gaza getirmek için zaten hep biliyorsun meşhur şeyi var, böyle dıngır dıngır yapıyor. Onun için ekonomi çok kötü.
Peki abi.
İşte bugün cumartesi kısmen sokağa çıkmak serbest Antalya'da. Görüyorsunuz işte ortamı, esnafı.
Maalesef.
Yani Allah hakkımızda hayırlısını versin.
Amin abi. Cümlemiz.
İnşallah normale döner ülkemiz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Temennimiz o yönde. İyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Konuşalım.
Düşünün, ben dün e, mağdur oldum. Polislerden darp yedim. Bütün basın...
Neden?
Şöyle bir yerde aşağı tarafta oturuyordum. Sosyal mesafeme ve maskeme, maskemi takmıştım.
Ona rağmen.
Ona rağmen yan tarafta e, ortalama altı yedi metre ileride e, iki üç dört şahıs vardı, içkili, ayakta duracak halde değildi. Ve sonrasında bana buradan kalkmamı istedi. Ben de dedim tabii kalkarım, yoksa geldiğimde, tekrar geldiğimde e, üç bin yüz elli lira para cezası dedim. Zaten ödeyemeyecek haldeyim, ödeyemeyeceğim. Dedi gel buraya, kimliğimi, kimliğini ver. Kimliğimi verdim. Hiçbir şekilde zorluk çıkartmadım. Zorluk çıkartmama rağmen seni kelepçeleyeceğiz dedi. Dedim buyurun kelepçeleyin. Ee, o anda beş altı tane polis memuru geldi ve beni yere yatırdılar. O bir tane polis memuru boynuma vurdu. Darp raporu da aldım.
Aldınız.
Baskı, evet, baskı altında beni yere yatırdılar. Yani hiçbir şekilde şiddet veyahut da zorluk çıkartmadan şurada zaten ve boynumda darp raporu aldım. Ve polis şikayetçiler, polislerden şikayetçi oldum.
Şikayetçi oldunuz.
Yani e, sanki artık baskıcı bir dünya düzenine gidiyoruz.
Polis devleti.
Yani polis devleti veyahut da baskıcı bir e, şeye gidiyoruz. Söylentiler var üç G, şey beş G, e, söylentiler var, çip takılıyor. Söylentiler var işte korku düzeni yaratmak. Çok şekilde e, söylenti var, komplo teorileri var.
Evet.
Her, her, her biri de olabilir yani, olmayacak diye bir şey yok.
İhtimal var sonuçta.
Evet, sizin sorunuzu alayım.
Bizim sorumuz ekonomiyle alakalı. Berat Albayrak, Ekonomi Bakanı Berat Albayrak bir açıklama yaptı. iki bin yirminin ilk çeyreğinde Türkiye'nin ekonomisi yüzde dört buçuk büyüdü dedi.
Onun gibi bir müzik vardı. Şey, videosunu da izledik, evet.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda diyoruz.
Yani dilin kemiği yoktur. Herkes istediği şeyi söyler. Tabii doğruluğu önemlidir. Ee, insanların e, cebi önemlidir.
Evet.
Sorgulamak lazım. Şu an bu gezenlerin çoğu işsiz. Yani gösteriş olarak bakmayın. İnsanlar gösterişe e, para döküyor ama cepleri önemli. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu, durumu nasıl? Yani dıştan nasıl sana, size söyleyeyim, bir portakal ya da domatesi dıştan çok mükemmel görürsünüz ama bir bakarsınız içi çürüktür. Ya ona benzetmiyorum da onun gibi bir şey. Dışarıdan bakarsınız insanların haline gayet normal gibi. İşte cep telefonu muhabbeti yapıyorlar.
Evet.
Ya cep telefonu artık bir e, lüks, yani ihtiyaç.
Zaruri ihtiyaç.
Teknolojiye ayak uyduruyoruz. Yani şimdi en eski bir telefonu kullansak diyecekler ha, yani hor görecekler. Mecbur biz de teknolojiye ayak uyduruyoruz. Yani yok o diyor e, senin cebindeki telefon ne kadar, yok bilmem ne. E, teknolojiye ayak uydurmak zorundasın. Teknolojik çağa ayak uydurmak zorundayız. Yani ama ekonomik teknolojiyle beraber düşüyor yani. Herkes mecburen ihtiyaçtan dolayı te, te, tabletler, telefonlar almak mecburiyetindeler. Ee, ekonomide internetten, medyadan e, zaten hiçbirine inanmıyorum. Söylentilere de inanmıyorum. E, durum kritik yani, ben hiçbir şey...
Ya durum bu kadar kötü olduğu halde size göre neden bu yönde açıklamalar yapılıyor? Ekonominin iyi olduğu yönünde.
İyi gösterilmeye çalışıyor. Biraz insanların e, Affedersin, gaza alınıyor biraz rahatlattım tabii, biraz rahatlattırmak amaçlı.
Manipüle.
Bu şekilde siyaset. Zaten ben hiçbir siyaset siyasi partiye güvenmiyorum. Hiçbirine de oy vermiyorum. Verirsem de böyle mazlum bir partiye veririm. Yani böyle düzen partisine vermem. Hiçbir şekilde hiçbirine vermem. Böyle mazlum, tanınmış birisi varsa, bildiğimiz bir insan varsa ona oyumu veririm. Hiçbir şekilde ve hepsinin, ben inanıyorum ki hepsi de aynı masada oturuyor. Üst aklı var. Üst akıldan fikir alıyor. O parti ona düşman ettiriyor. Öbür parti ona düşman ettiriyor. İnsanları bu şekilde birbirinden ayrılıyor ve düşman haline geliyoruz. Bu A partide olabilir, B partisi de, C partisi de olabilir. İnsanlar birbirine artık düşman oluyor. Yani görüyoruz AK Partili ile C H P'liler birbirine düşman.
Evet.
Birisi bir şey dedi mi, olası bir şey de aynen de ikisi de birbirine düşman oluyor. Bu şekilde de insanları birbirinden ayırıyoruz. Siyasi yönden, dini yönden, her türlü yönden bunu kullanarak ayrıştırılıyoruz.
Ayrı. Peki.
Büyümüş diyorsa büyümüştür. Doğrudur ya.
Nasıl yorumluyorsunuz abi?
Na- <laughs> Nasıl yorumluyorum?
Her şey pahalandı.
Vatandaş olarak.
Ee, bence iyi ya ekonomimiz. O kadar anlatıldığı kadar hani kulaktan dolma böyle insanların söylediği kadar kötü değil ya.
Gayet güzel diyor.
Yani bence çalışmak isteyene iş de var. Ee, ekonomide bence ben sıkıntı da görmüyorum.
Ya biz e, röportaj yapıyoruz. Az önce de denk geldi bir tane abi. Yayınlamamızı istemedi ama konuştu. E, işsizim, işte bulamıyorum dedi.
Tamam.
İşsizlik e, kurumuna da başvurmuş.
Aynen.
Doğrudur.
Yani iş bulamıyormuş. Ne iş olursa yaparım diyor.
Şimdi ben buralıyım abi. Ben buralıyım. Ee, ben dünyanın birçok ülkesini gezdim. Ee, kendim denizciyim. Gezdim. Ee, şu kadar söyleyeyim. Senin burada muayene e, oluyorsun, hastaneye gidiyorsun, tedavi görüyorsun. Aynı şekilde mesela bu şekilde yorumlayan insanların bir İngiltere'ye, bir Amerika'ya gidip veyahut da işte dış ülkeleri iyi görüyorlar, güzel diyorlar. Hani Türkiye ekonomisi kötü, işte her şeyi bir bahane bulunuyor ya. Gidip oraları bir görsünler, bir yaşasınlar. Ya bir görsünler. Sadece bunu söylüyorum yani hani öyle e, sallamayla olmuyor yani. Ben dişim ağrıdı. Güney Amerika'da muayeneye gittim. Yani elli tane e, engelle şeyle karşılaşıyorsun. Ben kendi ülkemde böyle bir şey yaşamıyorum. Yani şimdi e, adam işsizim diyor. E, ben çalış çalışmadıktan sonra, iş aramadıktan sonra, uğraşmadıktan sonra, çabalamadıktan sonra bunda hükümetin de şeyi var. Yani çalışma hissiyatın ne bileyim e, o taraftarlı değilsen ne yapacak? Sana devlet her ay gelip sana beleşten para mı verecek, maaş mı verecek, ne yapacak? Ne istiyor yani insanlar?